Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam konu anlatımı soru bankamızdaki çalışmalarımıza kazanım değerlendirme testi 39 ile devam ediyoruz. Konumuz veri analizi. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıdaki çizgi grafiğinde bir ayakkabıcının 3 ayda sattığı ayakkabı sayıları verilmiştir. Buna göre verilen çizgi grafiğine uygun olan daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Ne demiştik daha önceden? Çizgi grafiği, tablo veya sütun grafiği verildiğinde verilerin toplamını öncelikle bulmalıyız ki daire grafiğine sonrasında aktaralım. Ve burada şuraya not alalım. Birinci ay 600 tane ayakkabı satılmış. İkinci ay kaç tane? 360 tane satılmış. Üçüncü ayda 480 tane satılmış. Şimdi bunların toplamını daire grafiğine bakarak belirleyelim. Şimdi çocuklar öncelikle grafikleri bir incelemeliyiz, daire grafiğini. Bakın A seçeneğinde, B seçeneğinde ve C seçeneğinde bazı merkez açılar bazı ayların eşit. Dolayısıyla oralardan gitmek zaman kaybı olacak. Farklı olan merkez açıları tespit ederek o değerleri bulursak daha kolay olur işimiz. Mesela B seçeneğinde birinci ay 150 derece merkez açı, C seçeneğinde de birinci ay 150 derece olduğu için geçiyorum bunu. Burada ikinci ay ya da üçüncü aylara bakalım. İkinci ayın eşit olduğu var mı? İkinci ayın eşit olduğu da var. Bakın C seçeneği ile A seçeneğinde ikinci aylar eşit. Üçüncü aylarda A seçeneği 160 derece, B seçeneği 120 derece, C seçeneği 90 derece, D seçeneği de burada 120 ile 90'ı topla 210, 360'tan çıkarırsak 150 derece. Hepsinde farklı. Tamam. Üçüncü ayla başlayacağız. Verilerin toplamını bir bulalım. 0, 14'ün 4'ü elde var 1, 10, 13, 14, 1440 tane ayakkabı satılmış. Orantıyı şu şekilde kuracağız. Diyeceğiz ki 1440 tane ayakkabı 360 derecenin tamamına yerleştirilecek ise 3. ay satılan 480 tane ayakkabının merkez açısı kaç derece olur diyeceğiz. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir. 1440 çarpı x eşittir 360 çarpı 480'e. Her iki tarafı da 1440'a bölelim. Bunlar gitti. Sadeleştirme yapalım şimdi. Burada 360 360'a böldüğümüzde 1, 1440'ı 360'a bölersek 4 olur. 480 ile de 4'ü sadeleştirirsek 120 olur. Demek ki 3. ayın merkez açısı 120 derece olacakmış. Cevabımız burada B seçeneği olur. 3. ay 120 derecelik merkez açıya sahip.
İkinci sorumuzda yukarıdaki sütun grafiğinde bir kırtasiyede satılan dergi türleri ile aylık satış adetleri verilmiştir. Sütun grafiğindeki verileri kullanarak aşağıdaki daire grafiğinden hangisi oluşturulabilir demiş. Aynı şeyi burada da yapacağız. Burada da yüzdelik olarak vermiş. Hangi yüzde farklı ona bir bakalım. Spor %20, %40, %30. Evet, spor hepsinde de farklı çocuklar. Öncelikle sütun grafiğindeki kırtasiyede satılan dergi türlerinin toplamını bulalım. Ekonomi 8 tane, bilim 5 tane, spor 10, tarihte 2 tane. Bunları topladığımızda 12, 20, 25 olur. Toplamda 25 dergi satılmış. %100'ü 25 dergi ise biz neyi bulacaktık? Sporu bulacaktık. Yüzde kaçı? Spor burada 10 tane olduğu için 10 spor dergisi olur diyeceğiz. Çapraz çarpımlar birbirine eşittir yine. 25 ile x'in çarpımı 100 ile 10'un çarpımına eşittir. Bu arada daha önceki videolarımızda görmüşsünüzdür. Kalemimiz hiçbir problem çıkarmıyordu. Bozuldu. Onu değiştirdik. Şimdi yeni kaleme de tam alışamadık. Biraz değişik çıkıyor. Artık idare edin çocuklar. Buna da zamanla herhalde alışırız. Burada her iki tarafta 25'e böldük. 25'i 25'e böl 1, 125'e böl 4, 4 çarpı 10 da 40. Yani sporun %40 olduğunu bulduk. Hangi seçenekte %40 olarak gösterilmiş? C seçeneğinde. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuz, yukarıdaki daire grafiğinde bir manavın en çok sattığı 3 meyve gösterilmektedir. Buna göre daire grafiğine uygun olan tablo aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Bu soruda tek tek tablolara bakıp işte toplamlarını bulup sonra merkez açılarını hesaplamak yerine şu şekilde yapabiliriz. Bakın öncelikle kirazın merkez açısını bir bulalım. Çilek 225 derece, kayısı da 60 derece. Topladığımızda 285 derece. 360 dereceden 285 dereceyi çıkarırsak 75 derecede kirazın merkez açısı olur. Şimdi burada bu verilenlerin 225'in, 75'in ve 60'ın ortak bir bölenini bulursak bunları o sayının katı olarak yazabiliriz. Örneğin 15 bunların hepsini de tam olarak böler. 60'ı 15'e böldüğümüzde 4 olur. Kayısıya 4K. Yani 15'in 4 katı. 75'i 15'e bölersek 5 olur. Kiraza da 5K.
Çileği de 225'i 15'e bölersek bir kere var. 15, 7 kaldı. 75'te de 5 kere var. 15'in 15 katı. 15K. Yani şu demek, biz K yerine 1 yazdığımızda kayısı 4 çarpı 1'den 4 kilogram, kiraz 5 çarpı 1'den 5 kilogram, çilek de 15 çarpı 1'den 15 kilogram olacak. Ya da 2 yazarsak K yerine kayısı 4 çarpı 2'den 8 kilogram, kayısı 8 kilogram olduğunda kiraz da 5 çarpı 2'den 10 kilogram, çilek de 15 çarpı 2'den 30 kilogram olacak. Yani bu şekilde kat kat gidecekler. Hangi seçenekte var? Örneğin çilek 30 kilogram olduğunda, ki biz 30 kilogram olduğunda kayısıya ne dedik? 8 kilogram dedik. Kayısı da 8 kilogram olmuş. Kiraz da 10 kilogram olmuş. Evet. Cevabımız A seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda yukarıdaki tabloda bir sınıf kitaplığındaki kitapların türleri ve sayıları verilmiştir. Tablodaki verilenlere göre aşağıdaki daire grafiklerinin hangisi oluşturulabilir demiş. Öncelikle toplam kitap sayısını bulacağız bu tablodaki. 7, 9, 15, 18 tane kitap var. Şimdi çocuklar burada da şunu yapalım. 360 dereceyi biz 18 kitap yerleşecek şekilde paylaştıracağız. O zaman biz 360'ı 18'e bölersek ne olur? 20 olur. Bu şu demektir. Bir kitap 20 derecelik merkez açıya sahip olacak demektir. Roman 7 tane. O zaman romanla, yani 7 ile 20'yi çarpacağız. Romanın merkez açısı 140 derece olacak. Hikaye 2 tane, 2 çarpı 20'den merkez açısı 40 derece olacak. Şiir 6 tane, 6 çarpı 20'den 120 derecelik merkez açıya sahip olacak. Çizgi romanda 3 tane, 3 çarpı 20'den 60 derecelik merkez açısı olacak. Hangi seçenekte var? Romanın 140 olduğu, bakıyorum burada 160, A seçeneği gitti. B seçeneğinde 140, tamam. Evet, B seçeneği doğru cevap. Diğerlerini de kontrol edebiliriz. Şiir 120, çizgi roman 60, hikayede 40. Cevabımız B seçeneği olur. Evet, bu sorularımızı da burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.